Hadi!
Seni hiç gözüm tutmadı. Elbet bir gün düşersin elime.
<laughs> Öyle mi dersin bebek? Geç lan içeri hadi.
Oh! Kapadı it oğlu it.
Tamam abi, odasına kilitledik.
Çıkın şimdi nöbet tutun.
Peki abi.
Beyefendi maç çok önemli. Bu bakımdan kamp...
Kes ulan! Çocuklar çok yoruldular.
Ya ya.
Biraz da masraf oldu. Sen bir çek karala bakalım.
Aman abi...
O kadar!
Ne kadar? Hı? Ne kadar?
300.000 kadar.
Oğlan kızı öpüyor. Bu yaşta sakıncalı. Ama kız orospu galiba.
Niye kaçıyordun Almanya'ya, ha?
Evlenmek için.
<laughs> Nasıl olsa evlenecektik.
Kiminle?
Elinin körüyle.
Niye körle evleniyorsun? Sağlam adam mı yok?
Fazla ileri gidiyorsun ama.
Allah kuru iftiradan saklasın. Olduğum yerde duruyor.
Korkma, korkma, abimin ruhu bile duymaz.
Sağır mıdır kendileri?
<laughs> Aman, hep böyle yapıyorsun sen.
Ne zaman yaptım ki be? Oh!
Eşek!
Ne vuruyorsun ya?
Utanmadan bir de inkar ediyorsun ha? Hani geçen gün odama geldiğinde, ha? Hadi bir daha, hadi. Bana bak gel diyorum, yoksa avazım çıktığı kadar bağırırım.
Bana bak azgın karı, kendine gel.
Ya, demek öyle. Abi!
Ne oluyor orada Zeliha?
Abi!
Kız deli misin?
İstediğimi yapacak mısın?
Ne oluyor ulan, geleyim mi?
Yok bir şey abi, gelme. Ayağım karyolaya sıkışmıştı. Geçti.
Aa, ulan ben de bir bok oldu zannettim lan.
Hadi geldim abi.
Kız yapma, bana bak.
Yap diyorum.
Yatmam, yatmam. Allah! Düşüyorum galiba.
Ama...
Neyse. Allah!
Sabaha kadar tüylenmişsin kız. <laughs> Yarım saat uyuyayım, sonra seni tekrar iyi ederim.
Uzattın lan, antrenman var, kalk!